Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. dokuz yüz saatte yetmiş beş elli altı New Holland traktörümüzde baskı balatayı nasıl yedim? Ee, nasıl böyle bir hataya düştük anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle saati göstereyim size. dokuz yüz doksan üç saatte e, aşağı yukarı doksan üç saat önce e, bakıma girdi. E, bir baskı balata değiştik. Geri vites şanzımanını, de, dişlilerini değiştik. Önce bunu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu çalıştırma kolu, kuyruk mili kolu e, ya da P T O kolu da deniliyor. İşte genelde traktör bu şekilde olduğunda zaten kontak basmıyor. Bu şekilde aldığınızda içerisindeki switch'i aktif hale getirdiğinizde traktörünüz çalışıyor. Bu şekilde de ileriye zorla ittirdiğinizde kuyruk miliniz pasif kola geliyor. Pasif durumuna geliyor daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar e, bu arkadaşın, bu traktörün baskı balatası çift tırnaklı. Yani hem kuyruk milini hem de e, vitesin baskı balatası tek yerde. Şimdi böyle olunca bu traktörde aslında bu şekilde durması gerekiyormuş. Tabii cahilliğimizden, kimsenin bize bunu söylememesinden dolayı ben uzun bir süre boyunca nasıl olsa çalıştırmak basit oluyor diye bu P T O kolunu bu şekilde tuttum ve e, o iki tırnağın bir tanesini yedi. Şimdi birçok traktörde farklı şekilde olabiliyor. E, yukarıya çekmeli zor oluyor. Aşağı bu New Holland'da aşağıya itmesi zor. Peki bu nasıl duracak arkadaşlar? Bu şekilde duracak. Bakın. Bu şekilde durduğunda bakın şu boşluğu görüyor musunuz? Bu boşluk e, şu an e, kuyruk milinin e, baskı balata üzerindeki itkisini bu şekilde aktif hale getiriyor. Bunu bu şekilde çektiğinizde de kuyruk mili e, çalışır duruma geliyor ve baskı balatadaki yük boşa düşüyor. İşte bu böyle olmazsa, bu şekilde olursa benim gibi aşağı yukarı dokuz yüz saatte traktörünüze baskı balata getiriyorsunuz. Peki bununla bitti mi? Bitmedi. Şimdi şöyle inerek de size göstereyim. Şimdi arkadaşlar traktörü aldığımız günde e, şu boşluk debriyajımızda yoktu. E, bu boşluğun da olmaması baskı balata yeme sebeplerinden bir tanesi. Ama tabii öncelikle gördüğünüz gibi eğer bakın bu kol böyle zor aşağıya iniyorsa bu böyle durmayacak. Ne tarafa kolay şekilde atıyorsa yay bu şekilde duracak. Bu şekilde durmazsa arkadaşlar bir baskı balata yiyorsunuz. Bu baskı balata da e, aşağı yukarı şu an e, yeni zamlarla beraber on beş lira bandındadır orijinali. Yan sanayisini almanızı zaten tavsiye etmem. E, bir de debriyajınızda bu boşluk olacak. Peki e, biz bunu dokuz yüzüncü saatte e, geri vites içinde şeye götürdük. Bakıma götürdük. Bu neden kaynaklanıyor? Arkadaşlar yetmiş beş elli altının e, geri vitesinde sekrometre yok.
Her geri vitesi attığınızda klasik o kırt sesi, kart sesi her zaman oluyor ve bu bir süre sonra arka dişli yatağının yenmesine sebep oluyor. Ee, aşağı yukarı kırk bin lira masraf ettik bu yıl. Ee, burayı söküyorlar. Motoru ayırdık, baskı balatayı değiştirdik. Ee, geri vites maalesef bu sökülmeden erişilmiyor. Bunu kupeyi komple kaldırıyorlar, öyle erişiyorlar. O yüzden hem geri vitesinizde hem de baskı balatanızda biz yaptık cahilliğimizden, bilmemezliğimizden kaynaklanan durumlarda baskı balatamızı yedik. E, geri vitesimizi de yedik. Onları değiştirdik. Dediğim gibi arkadaşlar, nereye basit gidiyorsa orada durmalı. Sert olan yerde kesinlikle durmamalı. Diğer traktörlerde değişik olabilir. Ee, bunlar manuel traktörler. Bazı traktörlerimiz tuşlu zaten artık yeni sisteme geçtikleri için. Ee, kara düzen traktörler de bu şekilde. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.